Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çok fazla göze ve nazara geldiğinize inanıyorsanız size göz ve nazar için yazılmış olan bir ayet olacaktır. Şimdi bu yazdığımız yere adını, doğum tarihini ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayardan çıktı olarak alın. Bu çıktı olarak aldığınız kağıdı cevşen haline getirip boynunuza asın ve bundan sonra göz ve nazar herhangi hiçbir olumsuzluğun olmayacağını göreceksinizdir. Ayrıntılı daha profesyonel şekilde yardımcı olmamı isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem iş yerinizdeki bereketin açılması için yapılacak olan bir işlemdir. Şimdi bu hazırladığımız vekfi iş yerinizi güzel bir yere saklayın. 20-25 günlük bir süreçte tamamen her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Eğer ki ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Bunun ekran görüntüsünü alın ve daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Dediğim şekilde uygulayın. Allah'a emanet olun.